Draft ama sadece futties kartları. Bugünkü videoda Ultimate Team kadromu drafttan gelen futties oyuncuları da kurmaya çalışacağım. Bu videoda cezamız olacak tabii ki. üç tane maça gireceğim V L elemesinde ve bu maçlardan kaç tanesini kaybedersem o kadar oyuncuyu kadro kurma görevine basmam gerekecek. Ama işler bu kadar basit değil. Şimdi isterseniz onu anlatayım. Çarka beş farklı challenge yerleştirdim. Sadece plase, sadece trivela, sadece power shot, iki gol kendi kaleme atarak başlamak ve sadece driven shoot. Her maça girerken çarkı çevireceğim ve challenge'lardan hangisi gelirse onu da yapmam gerekecek. Yani işlerimiz biraz zorlaşacak. Lafı daha fazla uzatmadan ilk draftımızı kuralım. Bakalım kaç tane futties gelecek. Mobilden izleyen arkadaşlar yorumları sağa kaydırıp hype tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kanalı izleyenlerin çoğunun hala abone olmadığını görüyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Draft'a giriyoruz şimdi. Formasyon çok önemli değil biliyorsunuz. dört beş bir alacağım. Futties kartları ooo oo hızlı başladık ama aradığımız kart bu değil. Bu arada param yetmezse herhangi bir kartın futties versiyonuna o kartın daha düşük versiyonunu almam gerekiyor. Yani beş buçuk milyonum var yaklaşık. Belli de olmaz ne geleceği. Onu da belirtmek istedim. Belki bir anda Ronaldo falan gelir. Ronaldo gelirse elimizde ne varsa onu kullanacağız. Bu arada hala futties kartı bulamadık dört taneden. Hayırdır inşallah. Ve Allah Allah. Ben bunu yapmaya çalıştığımda bu tarz challenge'ları hiç o karttan gelmiyor ama ben ne zaman bunu yapmaya çalışmıyor olsam sınırsız sayıda o promo kartından geliyor ki teorim hala sürdürüyor. Arka planda görüyorsunuz zaten. <laughs> Oha, sıfır. Yok, kart gelmiyor. Yok, gelmiyor. One Eternity Later. Şaka gibi. Kaleci gelebiliyor mu? Mamardashvili. Stoperde çok alıştık ona. İlk on biri kurduk ve sıfır futties. Gerçekten inanılmaz. Hala sıfır futties. Oha. Draft bitti lan. <laughs> Draft bitti, futties yok. Futties draft kaldırdınız mı drafttan? Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde on indirim kazanacaksınız. Sen futties misin? Hayalin peşinde. Rafa Silva da vardı. Hayalin peşindeyiz ama biz futties peşindeyiz aslında. Stein. Oha, ilk on sekizde adam yok. Team of the Year Rodri. Sıfır futties. Evet, rekora doğru koşuyoruz. Gerçekten rekora doğru koşuyoruz. Acaba diyorum internetten falan mı, simülatörden mi yapsak? Oğlum bug'a girdik he. Val bak sıfır futties'i bitirdim. Bu normal mi? İlk draft sıfır futties. İkincisini de deneyeceğim. Eğer öyle bir iki oyuncu gelirse bir internetteki simülatörden yapacağım. Bu ne abi? İlk defa görüyorum ben. Ya bir tane gelir de en azından ya. Neyse bir daha kuralım draftı. İkinci draft. Bakalım bundan gelecek mi? Eğer bundan da bir tane falan gelirse internetten yapacağım. Çünkü çok mantıksız bu. Sinir oldum ya. Sıfır. Ya sıfır futties gelebiliyor mu ya? Bu o, olağan bir şey mi? Evet, serimiz devam ediyor. <laughs> Oha, çok garip. Ve bu kim? Aa, ben bunu bilmiyorum. Mark Guiu. Aa, ben bu kartı hiç görmemişim. Biraz skipleyelim. Belki atlarsak gelir. Allah Allah. F subhanallah. Ramirez diye heyecanlandım. Ramirez bu promoda değil. doksan altı Sancho. O doksan altıların bir de başka yeşiller vardı ya, karışıyordu ikisi. Abi şaka mı bu ya? Neymiş ya bu? Allah Allah. Allah Allah.
Aha futties. Yemin ediyorum futties. İlk futties kartı De Gea oldu. İlk futties De Gea oldu. Şu draftı bitirelim, ondan sonra kadroyu koyacağım. Bir ivme yakaladık galiba. Kvaratskhelia ikiye. Bir tane daha gelir mi? Hadi be abi. Şekil değiştirenmiş ya. Bir an, bir an gittik geldik ve üç gelmedi. Diani ve Mane geldi. Bu draftta iki tane geldi. Kvara ve De Gea. Şimdi bilgisayardan, simülatörden denemek istiyorum. Oradaki farkı da görelim bakalım. Daha mı fazla gelecek, daha mı az gelecek? Takımın ilk oyuncusu De Gea oldu. Kadroya hoş geldin De Gea. İkinci isim de Kvaratskhelia olmuş oldu. Sağ kanadı var mı? Evet. Şimdilik böyleyiz. Bu sefer internetteki simülatörden denemek istiyorum draftı. Bakalım bir farklılık yaratacak mı? Eğer yine aynı şekilde olacaksa oyuna yapmaya devam edeceğim. Evet. Klasik draft diyor. Klasik draft. Special items draft. Acaba bunu mu geçsek ya? Bir, bir buna bakacağım bakayım ne var diye. dört bir üç iki. doksan sekiz Bellingham. Yani bu kadar abi. Bu iş bu kadar ya. Bizim paramız yetiyor mu peki Bellingham'a? Oğlum kart şey kartıymış. Alamıyoruz ki bunu. otuz beş level diyor. Neyse alalım Bellingham'ı da alamıyoruz yani Bellingham'ı. Onu da belirteyim. Forlan. Tamam. Direkt buradayız. Direkt buradayız. Direkt buradayız. Abi dağıtıyor. Forlan sen normal misin? Yani normal misin derken yani. Tamam, Forlan alınabiliyor. Forlan'ı alıyorum seksen K'ya. Takımın üçüncü oyuncusu oldu ve forvette yerini aldı o da. Bir diğer forvete geçiyoruz. Tamam, o kadar olur. O kadar olacak. Ya çok da abartmaya gerek yok. Diğerinden sonra oranımız çok yüksek hala. David Beckham. Bu ne promosu ya? Balde. Oğlum Balde. Bir dakika, kartlar böyle gelebiliyor mu? Mesela bu normalde sol bek ya. Normalde oyunun içinde böyle gelmiyor galiba. Yani o her türlü sol bek olarak base mevkinde geliyor. Kendi mevkinde geliyor. Masuaku'nun kırmızısı. Demek ki çok farklı ya burası. Kırmızı geldi yani Masuaku. Hadi bir sağ bek. Klaus hadi sen özel kart gelebilirsin. Kaleci istemiyorum kesinlikle. Sakın kaleci verme bir daha. D H'ye var zaten. D H'yi alamıyoruz. Olan kartı bir daha almıyoruz. Olmayan bir kartı. Normalde ben Joker kullanacaktım da Joker kullanmak istemiyorum bu videoda. Kesinlikle Joker kullanmayacağım. Baksana abi hepsi kırmızı geliyor. Matuidi geldi. Bir dakika, Matuidi parayla alınıyor olması lazım. bir milyon Matuidi. Alalım Matuidi hemen. Alınıyormuş. Evet, bir milyon kırk bin. Bayağı pahalı bir kart. Yapacak bir şey yok. Matuidi dördüncü oyuncumuz oldu ve şu ana kadar takımdaki en pahalı oyuncu. Bakalım kadro kurulduğunda takımın değeri ne kadar olacak. Sıradaki oyuncuya geçiyoruz ve Cordoba, Essien, ah Essien, Desire Doué. Abi böyle yapmak daha iyi oldu. Hem draftı bozup tekrardan kurduğumda uğraştırmıyor. Ama görsel açıdan sana katılıyorum. Görsel açıdan her zaman öbürü daha iyi. İkinci kez başlıyoruz şimdi. Bir başka draft'tayız kısaca. dört iki bir üç aldım ve neyle başlıyoruz? Olmadı. Oo, oo. Sadece özel karttan olduğu bir draft daha vardı. Acaba onu mu geçsek ya? Bundan sonra onu deneyeceğim. Bakalım onda ne kadar verecek. Özel draftlar yapabiliyorsun bu sitede. Öyle olduğu için de sen hiç düz kartlarla uğraşmıyorsun. Direkt özel kartlar geliyor yani. Oğlum bu kartlar ne renk? Bu Sessegnon neymiş bu? Kesin bir dahakine öyle yapalım. Baksana çok fazla altın atıyor. Emega Thuram geldi. Bir dakika. Thuram'ın ne kartı bu? Thuram bu özel kart ya. Şey futties bu. Futties ikon Thuram yedi yüz yetmiş K.
Oba! Thuram da ucuz bir oyuncu bu arada. Şu ana kadarki en pahalı oyuncular Matuidi ve Thuram oldu. Forvet ucuz biraz. Tabi bu arada challenge'ımız da olacak. Çarkı çevirdiğimde gelene göre belli olacak her şey. E, bence en kritik yer orası olacak. Evet, sırada bizi ne bekliyor sol bekte? Kimse beklemiyor. Kalecim var zaten ama bir daha kaleci gelirse üzer. Kolo Muani. Şimdi kaleci gelecek galiba. Pedri geldi. Pedri. S B C miydi Pedri? Sanki S B C geldi Pedri. yüz yetmiş iki K. Hemen Pedri'yi yapıyorum. Evet, Pedri'yi de yaptım. yüz yetmiş iki K'lık fiyatıyla kadro kurma görevi Pedri. Takımda yerini aldı. Karta bakayım şöyle bir. Fena değil. Fena değil. Dribbling hissiyatı inanılmaz iyi olacaktır. Güzel gidiyoruz. Şu ana kadar kopya mevki gelmedi. Farklı mevkiler gelmeye devam ediyor. Bakalım bir sonraki oyuncu nasıl olacak? İçimden bir ses sanki kopya gelecekmiş gibi geliyor. Herhalde birileri ünlemli oynayacak bu kadroda. Ve evet, içime doldu demiştim. Bakalım doğru mu doğmuş? Henüz biri gelmedi. Stoper gelse tadından yenmez ama gelmedi. Diallo, Ronaldo, Espino, Benzema. Abi kırmızılar ne alaka ya? Ferdi geldi. Lakrar, Kulusevski, doksan sekiz, ah be. Değişik bir Foden kartı bu arada. Sol bek, Osimhen geldi ve son oyuncu bu drafttaki futties var mı? Hayır, futties yok. Bir başka draft kuracağım şimdi. Bu sefer special item draft yapacağım. Yani special item sadece özel karttan oluşan. Çok merak ediyorum bunun nasıl olacağını. dört üç üç aldım. Abi direkt bu galiba ya. Bu, bu çok iyi galiba. Baksana şuna ya, direkt bu. Ama futties ne kadar geliyor, o da önemli. Neymar gelecek sene FIFA'da olmayacakmış. Üzücü. Oo, Cruyff geldi ama zaten bu arada bir şey diyeyim size, Rice geldi, Barella geldi. Seçeceğim ikisinden birini. Büyük ihtimal büyük bir oyuncu gelirse paramız yetmiyor. Düşük bir versiyonunu alacağız. Bu arada Rice'a tıkladım yanlışlıkla ama fiyatlarına bakacağım. Ya Rice'ı alacağım ya da Barella'yı alacağım. Barella sezon ilerlemesiymiş. O yüzden Declan Rice'ı alacağım kadro kurma görevine. Takımın ikinci kadro kurma görevi oyuncusu Pedri'den sonra Declan Rice oluyor. Çok pahalı bir oyuncu değil. İkisi de pahalı değil aslında. Ama hoş geldin. O da buradayım diyor. Hala kopya mevkimiz yok. Aa, var mı? Aa, üç orta sahamız var. Hayır yok. Yine kopya olmayacak. Yapma ya. Ya bu üçlüden hepsi mi M O oynuyor? Bakayım M D O, M D O, sol kanat Pedri. Evet, şimdilik böyle dursun. En kötü formasyonu bir revize çekeriz. En azından kopya mevki yok ya. Hoşuma gitti. Devam ediyoruz. Futties görme olasılığımız çok daha yüksek artık. doksan bir. Hayır, bunu aramıyorum. Saka. Oğlum bu renkler nasıl? Altın renginde kart var. Nereden geldi bu? Carlos Albert. Hadi bir stoper yapma. Sağ bek olur mu? Sağ bekim var mıydı? Thuram'ı stopere koyabilirim sağ bek gelirse. Kompany. Howard. Kaleci gelmesin ya. Maicon. Pedro Neto. Oo, Pedro Neto çok pahalı ya. Yani affınıza sığınarak Pedro Neto'nun üçüncü kadro kurma görevi. Ya bunu yaparsak bu bizi çok geriye atar. Vakit kaybetmeyelim. Ben bunu salıyorum. Başka bir paralı oyuncu gelirse onu alalım ya. on altı görev bir nokta üç milyon değmez şu an. Paralı olsa eyvallah. O yüzden atlıyorum yani Pedro Neto'yu. Kaç tane K K G yapacağım ya? Olmaz o iş.
Dembele. Çok fazla şekil değiştiren geliyor galiba. Kaç tane şekil değiştiren vardı? beş veya dört promo gelince yani doğal olarak daha fazla geliyor. Beren Saat geldi. Hadi draft yapabiliriz. Oğuz Aydın. Messi. Ve bir tane daha geldi mi? Gelmedi. Bu draftta kaç tane bulduk? bir, iki tane bulduk. Oha, iki tane mi bulduk? Ve bir tanesini alamadık. Çünkü çok pa- pahalıydı kadro kurma görevi. Bozup bir tane daha yapalım hemen. dört bir iki bir iki alacağım. Önceliğimiz stoperler. Stoper geliyor mu? Gelmedi. Hadi be abi. Sol bek de alırım. Sol bek geldi. Hato. Hato. Eredivisie. Bu kartı gördüğümü hatırlamıyorum. Biz Hato'yu da mı kaçırmışız ya? Abi Hato'yu da kaçırmışız level altıdan. Anlamadım ki ben bu işi. Allah Allah. Biri daha gitti. Hato'yu alamıyorum çünkü geçtiğimiz sezonun galiba sezon ilerlemesinden geliyor. Biz buraya herhangi bir tane elimde var sol bek koyalım. Çok fazla kasmaya gerek yok. Var mı sol bekimiz herhangi? Futties. O da yokmuş bek. Bir tane sol bek koyarız ya. O kadar da sıkıntı olmaz herhalde. Futties. Sol bek. Şöyle dandik oyunculardan. Çok da iyi bir kart değildir herhalde. yirmi K herhalde base'e. Baça olacakmış gibi geliyor bana. Baça orası. Ve Baça, evet, en ucuz Baça. E, Hato yerine Baça, Baça'yı almış olduk. Ve Baça da takıma hoş geldi. Son artık üç mevki kaldı. Thuram stoper oynayabiliyor. Sağ bek Klaus tadından yenmez. Bir stoper bir de sol kanada ihtiyacımız var. Belki de ya da Pedri'yi sol kanada atıp ortaya başka bir şey de olabilir. Ne geleceğine bağlı ama kopya mevki kaçınılmaz gibi duruyor şu an. Biraz yedeklerden gidelim. Belki şans yüzümüze güler de böyle farklı mevki kart gelir ve gelmedi. Klaus geldi oğlum, valla temiz kalpliyiz ha. Valla temiz kalpliyiz. Baksana şuna. Klaus dedik. Klaus geldi. İşte bu demek oluyor ki seni buraya alıyorum Thuram. Baba Thuram buraya ve Klaus da. Artık şu takımdan biri de sağ. Abi bu hesapta kimse yok bende. Normalde herkes olurdu. Ha, kimse yok ya şu an. Evet, Klaus da takıma geldi. elli bir K fiyatı var. Valla başka oyuncu söylemeyeceğim. Zirvede bırakacağım. Tek attım çünkü ismini. İki oyuncu lazım. Bir tane stoper şart ama. Aa, Ginola. O aa Ginola sezon sonu. Ginola'nın bende öbür kartı varsa alalım mı ya? Kullanalım mı onu Ginola'yı? Abi Ginola sezon sonu ama. Ginola varsa bir tane kıyak yapalım ya Ginola'ya. Yokmuş zaten. Full futties. Hayır. Challenge'ı bozmuyoruz. Full futties. Harry Maguire. Sezon ilerlemesi deme. Galiba öyle. Galiba öyle. Ya yirmi beş level ne abi? Ben kaç level'ım? Ben on ikiyim abi, imkansız. Harry Maguire da kaçtı. Puyol geldi. Güzel. Mevkiler cuk diye oturuyor bu arada hala. yetmiş K'lık fiyatı var. Çok iyi bir kart değildir herhalde. Ama en azından mevkisi doğru. Son bir oyuncu lazım. Rica ediyorum. Orta saha gelsin. M O gelsin ki Pedri'ye sol kanada koyalım. Benim için çok iyi olur. Ve gelmedi. Mamardashvili. Ronaldo geldi. Cruyff geldi. Sol kanat. Gelmedi. Hadi M, hadi M O, hadi Yaya Toure, Vieira eski kart, Garnacho. Ateşle oynuyoruz şu an. Carlos Tevez cam geldi. İnanamıyorum, Carlos Tevez. Ve son oyuncumuz da Tevez oluyor. Oğlum müthiş denk geldi ha. Tevez bu kadar ucuz mu? altmış altı K diyor Tevez'e. Ve Tevez'i de aldım. Formasyona bir ayar çekiyorum. İnanamıyorum ya, Sana harbi diyorum, bunu yaparken bu kadronun full kimya olacağı, daha doğrusu herkesin doğru mevkinde olacağını düşünmüyordum ama beni şaşırttı. Kalede De Gea, Klaus sağ bekte, stoperde Turan ve Carlos Puyol, Bacha sol bekte, normalde Hato muydu? O oynayacaktı ama yoktu, onu almak istedim. Matuidi takımdaki en pahalı oyuncu. Declan Rice, K K G, Carlos Tevez, Kvaratskhelia, Diego Forlan ve bir kadro kurma görevi daha olan Pedri. Güzel bir kadro oldu ama challenge'lar kritik. Challenge'larımız burada. Ola ki burada sadece plase derken plase atmadan bir gol atarsam rakibin bana bir gol atmasına izin vereceğim. O şekilde olacak. Onu da belirteyim, yani tamamen iptal olmayacak ama o şekilde olacak. İlk maçımızda bakalım ne yapmamız gerekiyor. Sadece driven atmamız gerekiyor. Çok da zorlanmıyoruz aslında. Bakalım buna uyabilecek miyiz bu maçta? Sadece driven atacağız. Eğer maçı kazanamazsak kadromdan bir tane oyuncu gidecek. Totalde üç tane maç yapacağız. Bunu belirteyim size. İlk maç sadece... Oo, ben bunu nasıl aklımda tutacağım? Sadece driven. Sadece driven. Sesli söylersek belki aklımızda kalır. Sadece driven. Nasıl yapacağız ya? De. Driven. E driven olmasına rağmen bu kadar yavaş vuruyoruz. Yakışmadı. Hadi. Driven ve Kvaratskhelia. İnanamıyorum. Gerçekten hayatta olmak için güzel bir gün diyebiliriz. İlk maçta direkt quit geldi. İlk maç çok kolaydı. İşime geldi açıkçası. Ama bir sonraki maç için bilemeyiz nasıl olacağını. Kendi kaleme iki gol atarak başlayacağım. Abi kendi kaleme iki gol atarak baş. Bu hiç iyi olmadı. İyi yandan bakalım, ilk maçı kazandık. Çünkü kadroda pahalı oyuncular var. Çark bir tanesi üzerinde durursa patates olabiliriz. Yani bu iki maçı da kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Rakibin kadroyu görmek istemiyorum. Tamamen mental. Tamamen mental. Mind games. Kadro senin ma- maşallah. Hemen bir gol atalım kendi kalemize. Şu bir. Oo! Evet, iki dedik. Bir dakikada iki gol. Olur öyle. O zaman yavaştan başlayalım. Vur artık. Bravo sana. Çok iyisin Forlan. Speed boost'unu bayağı beğendim Forlan'ın. Yerden. Hadi be oğlum be. Vur. Huu, çok iyi. Berabereyken çıkarsa sayarım bu arada maçı. Onu da belirteyim. Berabere çıkma durumlarında bana yazar o. Bir pas daha. Bacak arasından geçti. Forlan. Şans anı. Yapacak bir şey yok. Bununla yaşayacaksın. O. Hadi be. Biraz daha kalksa. Kvaratskhelia'nın trivelası varmış bir de. Bu takım akıyor beyler. İnanılmaz iyi. Bugün safe oynuyoruz galiba. Birileri bugün kazanmaya gelmiş anlaşıldı. Adama iki gol attım ya kendi kaleme de sinirlenmiştir doğal olarak.
Üf. Oğlum Forlan niye bu kadar iyi ya? Benim çok hoşuma gitti. Niye bu kadar iyi hakikaten ha? Bir gariplik var Forlan'da. Devam. Kvaratskhelia. Bir Trivela daha. Çok iyi. Çok çok iyi. Abi telefonumu almaya gittim içeri ya. iki dakika dur. Hocam bitir artık maçı. Evet, ikide iki. Son maça geçiyoruz. Son maça geçerken çarkta sadece Trivela, sadece Power Shot ve sadece Plase kaldı. Buna ayrıyeten bir de sadece aşırtma ekliyorum. İşleri birazcık daha zorlaştıralım eğer gelirse. Bakmak istemiyorum. Gözlerimi kapıyorum abi, bakamayacağım. Oo, bu çok kritikti. İnanılmaz kritikti. Aşırtmayı sıyırdı. Ve sadece plase, evet son maç. Sadece plase atıyoruz. Unutmayalım. Bazı maçlar birbirine girdi. Bu kadro bir tık daha mı iyi? O Vini. Ha, bir de sadece plasenin yanı sıra maçı da yenmemiz gerekiyor biliyorsun. Yenemezsek kadro on bir oyuncu gidecek. Kadroda çok iyi adamlar var. De. Plase. Aa. Plasesi yok abi, sıkıntı. Kvara, Kvaratskhelia. Beyaz olmasına rağmen girdi. Girmeyecek zannettim ama güzel güzel, tam her hücum Kvara'nın üzerine gidiyoruz. Tehlike. Oo, yakına vurdu. Allah Allah. Pas verir mi? Oğlum orada pas verilir mi ya? Ama biz şunu yapmaya devam edersek bu iş hiç olmayacak. Farkında mısın? Adam yeşilliyor. Ne oluyor lan? Pedri. Ya oraya vurmak istemedim. Kvaratskhelia. Daha iyisini vuramam beyler. Daha iyisi yok. Kırmızı kart. Çıkarsa sayarım. Çıkarsa sayarım demiştim, çıkarsa sayacağımı. Çok önceden söylemiştim. Üzgünüm Enes. Benim kitabım... Bir dakika, galibiyet verdin bana zaten. Aa, kırmızı yediği için çıktığı için galibiyet aldım. Kırmızı yedi üstüne direkt quit attı. Tamam, daha da güzel. Böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Draft'tan gelen futties oyuncularla böyle bir kadro kurdum ve üç maçta kazanmayı başardım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanalı izleyenlerin hala çoğunluğun abone olmadığını görüyorum. Bu video hoşunuza gittiyse eminim ki tüm FIFA'larda Ronaldo ile gol atmak videosu da hoşunuza gidecektir. O videoyu izlemek için buradan videoya ulaşabilirsiniz.